Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün Haber Aktüel'de Bana Söyle'de değerli bir konuğum var. Namı diğer Aydas. Adı Ayda Sadık. Bugün Dubai'de konuğum olacak. Güzel manzaralı fakat çok sıcak bir <laughs> röportaj olacak. E, merhaba Ayda, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasıl?
Gerçekten e, çok sıcak ama yani umarım ki gerçekten aynen.
Ama değecek bu güzel manzarayla, Dubai'nin bu güzel manzarasıyla değecek. Ayda, e, Haber Aktüel'in, e, Bana Söyle'nin e, izleyicilerine kendini tanıtır mısın?
Kesinlikle.
E, henüz daha çok yeni bir starsın.
Evet.
E, şöyle kısaca e, izleyicilerimize kendini tanıt.
Tabii. E, zaten arkadaşlar da çoğunluğuyla biliyor.
Evet.
E, ben hani sosyal medyada ve TikTok üzerinde e, altı yedi ayın içinde e, on buçuk milyon oldum. Ve gerçekten çok güzel bir süreçti. İnsanların bu bana gör-, e, verdikleri destekten öte çok mutlu oldum. Ve tabii ki ilerlemek istedim. E, eskiden sosyal medyada yükselmeyi çok istiyordum ama öyle hani çabalarım olmadı.
Evet.
E, bu arada beş tane dil bildiğim için hani, e, Farsça, Kürtçe, Arapça, e, Azerice, bir de hani Türkçe, İngilizce, aynen.
Hangi diller? Muhteşem.
Yani bildiğim dillerden ve kültürlerden de öne giderek, e, çektiğim videolardan ve ailemin bana verdiği destekten dolayı sosyal medyada iyi bir kitleye ulaştım. Hala da devam ediyor. E, hedefim tabii ki oyunculuk.
Şimdi TikTok'ta kaç takipçim var?
Evet. E, on milyon dört yüz.
on milyon, on milyonu devirdik yani Instagram'da.
Aynen. <laughs> Instagram'da da daha dün bir milyon oldu.
Muhteşem. Milyonlarca kişi şu anda e, TikTok'ta, YouTube'da, e, Instagram'da Aydas'ı takip ediyor.
Evet. Gerçekten evet. Evet. Bir, iki tane de şarkım var benim.
Muhteşem. Evet, onu da soracağım. İki şarkı, ayrıca iki dakika bu şarkıya çekilmiş klip var.
Evet. Evet, iki tane ayrı şarkım var. Ee, birinci şarkım e, Bir Kulunu Çok Sevdiğim İbrahim Tatlıses'in bir e, şarkısı.
Hı hı.
E, kendileri bana e, şarkıyı armağan ettiler ve Trabesk albümünde yer aldım. O bir proje, gerçekten çok güzel bir projeydi.
Muhteşem.
İkincisi, ikinci şarkım ise yeni çıktı. Zaten bir ayda üç milyon oldu o da.
Hı hı. Adı neydi?
E, Ayda Strovuro diye çıktı ama o da çok güzel, aynen.
Travuro. Güzel, güzel. Son zamanlarda artık bu tarz e, spesifik şarkılar popüler oluyor.
Hareketli bir şarkı. Evet, gerçekten öyle.
Muhteşem. Sanatçılık e, özleminden, hedefinden bahsettin. E, mesela nasıl bir teklif gelirse, nasıl bir film veya dizi teklifi gelirse veya reklam teklifi gelirse kabul edersin?
Ya aslında oyunculukta bence eee, şunu oynamam, şunu oynarım diyebileceğim bir şey yok. Hani tabii ki benim olmam gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani her rolü oynayabilmek bence gayet büyük bir başarı ve hani Türkiye'de de bunu başaran çok ender isimler var. E, tabii ki güzel e, proje veya teklif gelirse ben de içinde yer almak isterim. Şimdi geliyor zaten, hala gelmekte olan birkaç proje var.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben e, sinema filmi değil de daha çok dizi şu anda istiyorum.
Hı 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 hı.
E, ondan sonra inşallah İlerleriz.
Ayda bu kadar kısa sürede bu iş nasıl buralara geldi? Çok bir sene, bir buçuk iki sene, en fazla iki sene diye biliyorum.
Ee, bir sene.
Hatta bir sene değil mi? İki senedir belki iş, hedefi ama bir sene içerisinde bu iş buralara geldi.
Evet, aynen. Evet.
Bu iş nasıl buralara geldi? Bu kadar yani çünkü biliyorum ben Türkiye'de hatta dünyanın birçok ülkesinde e, bu işi yapanlar var. Fakat bu kadar kısa sürede bu kadar büyüyenler olmadığı gibi bu kadar hiç büyüyemediler.
Evet.
Bu iş nasıl buralara geldi?
Ya şimdi şöyle, ben e, her zaman kendim olmayı tercih ettim. Yani insanların, yani birçok kişinin e, beni bir yerden sonra aynı benim gibi olmaya çalıştıklarını görüyorum sosyal medyada. Benim yaptıklarımı yapmaya çalışıyorlar ve eskiden aslında ben de belki birkaç ünlüyü görünce onlara özenip o hareketleri yaparak ünlü olabileceğimi düşünüyordum.
Hı hı.
Ama her insanın içinde bir özü var. Ve ben kendi özümü keşfettim ve tabii ki ailemin de bana desteği çok büyük. Ee, annem babam gerçekten bu konuda bana çok yardımcı oldular.
Babamız da hatta röportaj sırasında burada.
<laughs> Aynen. Ee, o yüzden tabii ki bu konuda kendimi keşfetmem daha kolay oldu benim için. Ee, şöyle açık kısacası şöyle anlatayım size. Sosyal medya şu anda zaten çok e, ilerleyen ve gerçekten herkesin iyi bir şeyler yaptığı bir mecra. E, tabii ki TikTok'un da bu konuda bana çok desteği var.
Hı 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 hı.
E, eskiden herkesle TikTok'ta işte çok dalga geçiyordu.
Hı hı.
Ama şu anda gerçekten öyle bir platform oldu ki Instagram geride kaldı ve herkes şu anda TikTok'ta bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet.
Ee, akım ben ürettim. Benim birinci akımım yaklaşık yüz elli milyon izlendi.
Hı hı. Evet biliyorum. Bir dans değil mi?
Bara Bara akımı.
Dans, evet.
Yani o akımla ben dışarıya çıktığımda aslında kendime o zamanlar daha inanmıyordum. Çünkü koronadaydık ve herkes evde kapanmıştı. Çıkıyordum dışarıya, bir bakıyordum insanlar, aa bara barayı yapan değil misin falan. Ben diyordum öyle mi tanındım falan. <laughs> Ama çok güzeldi. Sosyal medyada zaten her şey e, gelişti kendisince.
Anladım. Yani artık dışarı sokağa çıktığında Türkiye'de seni tanıyorlar.
Tabii. <laughs> Evet.
Şimdi hem e, Azeri tarafım var, hem Arap tarafım var, hem Türk tarafım var ve bu üç milletten de takipçilerim var.
Evet. Evet, aynen.
Hangisi daha ağır basıyor?
Kesinlikle.
Teveccüh hangi yönde?
Ee, yani her milletten çok iyi tepkiler görüyorum. Hani teveccüh hangi yönde diye aslında ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü her biri o kadar yoğun ki.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, gerçekten nasıl bunu ifade edeceğimi bilmiyorum. Sadece çok fazla sevildiğimi biliyorum halk tarafından. Çünkü gerçekten insanların beni sevmesi, sevebilmesi için çok çabaladım. Bunu da gerçekten güzel başardım. Birinci mecram benim Mardin'de olmuştu.
Hı hı.
Mardin'e gittiğimde öyle bir izdihamla karşı karşıya kaldım ki yani çok mutlu olmuştum.
Harika.
Şimdi tekrardan bir Urfa'ya gideceğim. Ee, bir güzel bir proje var orada.
Hı hı.
Ödül törenine davetliyim.
Hı hı.
E, bakalım, gerçekten onlar da çünkü çok istekli.
Anladım.
Öyle.
Şimdi Instagram, TikTok, hatta YouTube çok farklı bir evrene evrildi.
Evet.
Ee, tatlı bir rüya var gibi şu anda. Sizce ya benim de Instagram'da bir milyon takipçim var.
Çok güzel.
Keza yine.
<laughs>
Yani biz bu rüyadan bir gün uyanacak mıyız sence? Ne diyorsun? Yoksa bu büyüyerek devam edecek?
Bence büyüyerek devam edecek. Çünkü e, Yani her gün farklı platformlar çıkıyor ve her gün e, sonuçta bu nüfus daha fazla da artıyor.
Hı hı. Evet.
E, bence tabii ki aynen öyle.
Ve kuşak değişiyor. Sosyal medya, yani eğlence, eğlence platformları gençliği oluştu artık.
Kesinlikle. Tabii. Ya dizi T V bile zaten aynı e, telefonda oldu.
Hı hı.
Herkes zaten hani orada takip ediyor. Kimse artık televizyonu izlemiyor. Bence tabii ki bu platformlar daha fazla büyüyecek.
Anladım. Yani di- bir oyuncu olma isteğini öğrendik. Bunu söyledin.
Evet.
Ee, peki TikTok'a dair, Instagram'a dair hedeflerin, hayallerin neler?
Ee, tabii ki daha büyük kitlelere sahip olmak istiyorum orada.
Hı hı.
Çünkü bakıyorum yabancıların çok büyük e, takipçileri oluyor ama e, mesela Türkiye ve Araplarda en çok takipçiye sahip olan kişi benim.
Hı hı.
E, ve aslında farklı kişilerin benim videolarımı kullanarak yükseldiklerini de görüyorum burada. E, yani demek ki gerçekten bunu burada başarabildiysem şu anda artık dublaj yapmayı bıraktım.
Hı hı.
Çünkü kendi sesimle attığım videolar daha çok izleniyor TikTok'ta.
Hı hı. Hı hı.
Ee, oyunculuğu ben çok istiyorum çünkü T V'de kalıcı olarak kalmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, şarkı söylemek zaten benim kendi yeteneğim. Yani sesim güzel olduğunu gerçekten çok söylüyorlar.
Evet, gerçekten de güzel.
Teşekkür ederim. Öyle yani TikTok'ta da zaten dublaj yapmayarak kendi sesimle paylaştıklarım çok beğeniliyor. Şu anda da e, onu devam ettirmeye çalışıyorum.
Türkiye'de görüştüğünüz, bu konuları tartıştığınız meslektaşların, TikToker'lar var mı?
E, var tabii. E, ama çok değerli isimler var. Ama çok herkesle görüşmedim şimdiye kadar.
Hı hı. Anladım.
Evet.
Son bir yılda, iki yılda hayatında neler değişti?
Hayatımda neler değişti? Yani çok büyük bir şey değişmedi. Aynı kişilik ve aynı hayata sahibim. Sadece kitlem büyüdü ve e, takipçilerim arttı. Bir de tabii ki zaman geçtikçe kendime e, olan e, özgüvenim ve e, dış görünüşümü değiştirmek zorunda kaldım.
Hı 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 hı.
Çünkü sonuçta eskisi gibi devam edemiyorsun.
Hı hı. Hı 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 hı.
Normal insan gibi dışarıya çıkamıyorsun.
Hı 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 hı.
Daha bakımlı, daha e, tertipli çıkmak gerekiyor.
Hı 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 hı.
Bu tarz şeylerim değişti. Bir de tabii ki e, plan ve programlarım değişti. Daha erken kalkıyorum. Daha e, çabuk işte konuluyorum işlerimi yapmak için. Öyle plan yapıyorum. Ama tabii bu ara biraz spora <laughs> ara verdim.
Son olarak şimdi Dubai'deyiz. Hatta muhteşem bir Burj Khalifa manzarası.
Evet.
Neden Dubai'desin? Neden bu muhteşem şehirdesin? Son olarak bunu öğrenmek isterim.
Ee, evet. Gerçekten burası çok güzel. Tabii ki İstanbul, e, Türkiye'de gerçekten harika ve güzel.
Hı hı.
Ee, ama buranın daha fazla sosyal medya için e, etkisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani burada tabii daha fazla e, güzel manzaralı yerler var. Video olarak, fotoğraf olarak benim için e, farklı bir şekilde farklı bir videolar çıkarabileceğimi düşündüğüm için burada bulunuyorum ve tabii ki burada da işler daha çok e, geliyor.
Evet. Evet. Hı hı. Muhteşem.
Yani reklam açısından daha fazla.
Evet. Evet. Harika. Ee, sorularıma verdiğin bu samimi cevaplardan ötürü çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, evet sevgili izleyiciler, TikTok'un e, en ünlü e, Oyuncularından Aydas'la birlikteydik. E, muhteşem videolar çekiyor. Mutlaka hem Instagram'da hem de TikTok'ta siz de Aydas'ı takip edin. Ayda Sadık e, bugün Dubai'de. Belki yarın kim bilir nerede karşınıza çıkacak. Umarım e, hedeflerine de en kısa sürede ulaşırsın.
Çok teşekkür ederim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.